Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Bizleri İslam üzere yaratıp varlığından haberdar eden Rabbimiz Zülcelal ve Kemal Hazretlerine hamdü senalar olsun. Onun Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere bütün peygamberlere ve nebilere ve kıyamet gününe kadar gelecek olan cümle mümin ve müminata da selam olsun. Kıymetli seyircilerimiz, bugün İslam'da çocuk eğitimi, ailede İslam eğitimi hakkında konuşacağız. Rabbimiz Zülcelal ve Kemal Hazretleri bizleri insan olarak yaratıp kendisine muhatap olarak seçtikten sonra bir takım emir ve yasaklarla bizleri mükellef kılmış. Bu sorumluluklarımızdan bir tanesi de aile içinde çocuklarımıza İslami eğitimi iyi bir şekilde vermektir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara buyuruyor Rabbimiz. Yani ey iman edenler, kendi nefislerinizi ve ailenizi ateşten koruyunuz. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri nasıl kendi nefsimizi cehennem azabından korumayı emrediyorsa, aynı şekilde ailemizi, eşimizi ve çocuklarımızı da cehennem azabından korumayı bizlere emrediyor. Bu emrin yerine getirilmesi için bizlerden istemiş olduğu emri ilahiler başta olmak üzere, yani farzlar başta olmak üzere, haramlar başta olmak üzere bunların her birisinin eğitiminin çocuklarımıza iyi bir şekilde verilmesi gerekiyor. Bu ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerden anladığımız üzere bir anne babanın sadece görevi kendi çocuğunu özellikle maddi bir takım kazançlar elde etmek için yetiştirmek değildir. Nasıl ki bugün toplum olarak çocuklarımızın maddi yönden ilerideki hayatlarında bir takım kazançlar elde etmesi için onların eğitimlerine özen gösteriyorsak, sanat elde etmeleri için gayret gösteriyorsak, aynı şekilde ebedi hayatlarını da elde etmeleri için dikkatli ve özenli davranmamız lazım. Bir anne babanın çocuğuna merhameti, sevgisi yalnız evladını kucağına alıp başını okşaması, öpmesi, başı sıkıştığı zaman yardımına koşması, parası eksildiği zaman cebine harçlık vermesi değildir. Bir annenin ve babanın asıl çocuğuna merhameti hem dünyasını hem de ahiretini kazanması için ona yön ve yol göstermesidir.
Çocuklarımıza İslami eğitimi iyi bir şekilde vermeliyiz. Bilmeliyiz ki bir annenin ve babanın evladına bırakacağı en hayırlı miras, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle güzel ahlaktır. Çocuklarımıza eğitimi küçük yaştan başlatmalıyız. Özellikle din eğitimini. Nasıl ki maddi eğitim için en iyi okulları, en iyi öğretmenleri araştırıyorsak, din eğitimi konusunda da çocuklarımıza aynı özeni göstermeliyiz. İslam tarihine baktığımız zaman, İslam tarihindeki büyük alimlerin çoğunun ilk öğretmenleri ya annesidir ya babasıdır. Bu yönden çocuklarımızı güzel bir eğitime tabi tutmalıyız. İlk önce onlara Rableri olan Allah Azimüşşan Hazretlerini tanıtmalıyız. Onun sevgisini, onun muhabbetini, onun aşkını ve onun korkusunu çocukların gönlüne yerleştirmeliyiz. Daha sonra peygamberlerini tanıtmalıyız. Peygamberlik müessesesinde bir numune ve baş timsal olan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı çocuklarımıza iyi tanıtmalıyız. Onun ahlakını, onun güzelliklerini öğretmeliyiz. Onun ailesine, çocuklarına ve çevresindeki insanlara karşı nasıl merhametli olduğunu öğretmeliyiz. Kur'an-ı Kerim'i onlara tanıtmalıyız. Kur'an-ı Kerim sadece bizlere namazı emretmiyor. Kur'an-ı Kerim bizler için bir hayat kaynağıdır. Yürürken yürüyüşünde dikkatli ol diyor. İnsanlara karşı seslendiğin zaman sesini yükseltme buyurur. Kur'an-ı Kerim'deki bu ahlaki yapıları çocuklarımıza aşıladığımız zaman, onları hem maddi hem manevi iyi bir şekilde eğittiğimiz zaman bilmeliyiz ki toplumun kurtuluşu gerçekleşmiş olacaktır. Bakın bizden önceki nesiller nasıl bizlere İslam'ı, vatanı, bayrağı, dilimizi emanet etmişse, biz de bugünkü çocuklara bunları aşılayıp yarınki gençlere bunları emanet edip bırakıp göçüp gideceğiz. Dünyada hiçbirimiz baki değiliz. Eğer bizden sonra vatana, bayrağa, dine ve millete sahip çıkılmasını istiyorsak iyi bir gençlik yetiştirmek zorundayız. Bir toplumun en kıymetli hazinesi o toplumun gençleridir. Gençler maddi ve manevi yönden iyi bir eğitime tabi tutuldukları zaman tarihte çağ açan, çağ kapayan nice fatihlerin çıkacağını göreceğiz. Onun için çocuklarımıza güzel bir İslami eğitim vermek zorundayız. Anne babanın çocuk üzerinde hakları olduğu gibi evladın da anne baba üzerinde hakları vardır.
Çocuğa güzel bir İslami isim vermek, çocuğu güzel bir İslami terbiye ile eğitmek, onların rızkını helal yönden kazanmak, bunlar çocuğun annesi ve babası üzerindeki haklardır. Aynı zamanda çocuklar arasında adaletli ve eşit bir şekilde davranmak, sevgiyi onların arasında eşit bir şekilde paylaştırmak, çocuklar arasında birisini fazla sevip diğerini ötelememek de anne baba olarak bizlerin vazifeleridir. Şunu bilmeliyiz ki Rabbimiz Zülcelal Hazretleri ahirette bizleri evladımızdan, çocuğumuzdan ve çocuğumuzdan hesaba çekecektir. Onlara nasıl ki dünyaları için iyi bir hayat standartı hazırlıyorsak, ahiretleri için de aynı şekilde iyi bir şekilde ebedi hayatlarını sağlayacak dini eğitimi vermekle yükümlüyüz. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bu maddi ve manevi yükümlülüklerini yerine getirenlerden eylesin cümlemizi. Ağam yedi dakika bu.
Tamam. Bu sefer sıkıntı yok hocam.